yedinci haftanın en gollü karşılaşmasına gidiyoruz şimdi de. Antalya Engelliler Ay Yıldız Ampute'yi konuk ediyor. Zeytinköy Ampute Futbol sahasında oynanıyor karşılaşma. Kaleciden bir hata, ev sahibi ekip hata, uzaktan bir şut topu ağlara gitti. on birinci dakika Alican Kuruyamaç. Kaleci Ali Karaoğlan'ın hatasını affetmedi ve gol sevinci böyle ekranlara geliyor Antalyalı futbolcuların. Kullanılan taç atışıyla pozisyon yakaladı ev sahibi ekip. Alican Kuruyamaç. Alican ceza alanına girerken vuruşunu yaptı. Önce direk, sonra kaleciye çarpan top ağlara gidiyor. on yedinci dakika fark ikiye çıktı. Bir başka atak ev sahibi ekipten Gökhan. Gökhan vuruşunu yaptı ve güzel bir gol. yirmi dördüncü dakika fark üçe çıkıyor. Gökhan Katrancıoğlu attı golü. İlk yarı üç sıfırlık ev sahibi takımın üstünlüğüyle sona erdi. Görüntüler ikinci yarıdan ceza alanı ön çizgisi üzerinde güzel kontrol ve güzel paslaşmalar. Güzel bir golle noktalanıyor. otuzuncu dakika Alican hat-trick yapıyor karşılaşmada. Üçüncü golü. Bir pozisyon daha, kalecinin çabaları yetersiz. otuz dokuzuncu dakika bu kez İsmail Parlak. Durum dört sıfır oldu. Antalya'nın bitmek bilmeyen atakları devam ediyor. Sol tarafta bomboş pozisyon, kaleciyle karşı karşıya ve güzel bir gol daha izledik. Gökhan ikinci golünü atıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Yerden bırakılan top ceza alanı ön çizgisi üzerinden Alican kendisinin dördüncü, takımının yedinci golünü kaydediyor. Durum yedi sıfır. Nadir gelişen konuk ekip ataklarından birini izliyoruz. Bu ataktan sonuç gelmiyor ve Antalya Engelliler Ay Yıldız Ampute'yi yedi sıfır mağlup ediyor.